Herkese merhabalar. Üçüncü programımız Gül Çukur ile İlişki Şifreleri programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ilişki içerisinde mahsur kalmak. İlişki içerisinde mahsur kalmak demek deyince acaba neler geliyor aklınıza? Ee, şu geliyor olabilir mi? Bitiremediğimiz bir ilişki, bitirmeye çalıştığımız ama e, yalnız kalacağımız korkusuyla e, çekindiğimiz, e, can çektiğimiz, can çekmemize rağmen devam ettiğimiz ilişkilerimiz olabilir. Ama ben bugün biraz daha e, ilişki bitmiş ancak arkasından tutulmayan yaslar nedeniyle yeni ilişkiye başlayama, başlayamayanlar için e, konuşmak istiyorum. Bununla ilgili e, bir takım şifreler vermek istiyorum size. Şöyle ki, e, veda etmek her zaman zordur biliyorsunuz değil mi? Yani işte bir evden taşınırken bile zor gelir. Çünkü orada anılarınız vardır. Ya da e, bir arkadaşınızdan ayrılırken zor gelir. Şehir değiştirdiğinizde zor gelir. Hele ki partnerinizden, sevdiğiniz bir kişiden ayrılmak, ayrılmayı siz isteseniz dahi zor gelir. Çünkü bir bağ kurmuşuzdur. Bu bağı kaybetmek istemeyiz. Belki sizin için güvenli alan olabilir. Ben birazcık e, bu bitmiş, fiziksel olarak bitmiş ama kafaca bitmemiş ilişkilerden bahsetmek istiyorum. Veda etmek her zaman zordur. İnsanoğluna da zor gelen bir e, duygudur. Veda etmeyi öğren, e, öğrenmezsek ya da biten bir ilişkinin arkasından yas tutmayı e, yapmazsak, yas tutmazsak neler olacağına dair bugün birazcık konuşalım istedim. E, şimdi önümde defterim de var. Ara ara ben oralara da bakacağım. Çünkü program bittikten sonra e, aa bunu da anlatsaydım, aa bunu da konuşsaydım diyorum. Zamanımız da kısıtlı. Ara ara ben telefonuma da, defterime de, notlarıma da bakacağım. E, buradan söylemek istedim. Şöyle, e, bazen ilişkiler bitiyor ama aradaki bağlar şekil değiştiriyor. Bu okey. Ama biz bazen ilişkiler bitmemiş gibi davranmaya meyilli oluyoruz. Duymuyoruz, görmüyoruz, işitmiyoruz, yokmuş gibi davranıyoruz, yok sayıyoruz ilişkinin bittiğini. Hala bir umut, bir çare e, o ilişkileri devam ettirmek için bir takım çabalar sarf ediyoruz. E, bitiyor ya da e, ayrıldığımız kişi uzaklara gitse dahi biz içimizde bir, hep bir umutla yaşıyoruz. Hep bir umut, bir gün gelecek, bir gün dönecek. E, aslında ayrılık e, uzmanların dediğine göre ölümle eşdeğer bir duygu.
Onun için biz insan denilen canlının buna alışması çok kolay olmuyor. Ama ilişkinin bitiminde bu yas sürecini sağlıklı olarak yaşamazsak o zaman yeni bir ilişkiye yelken açamıyoruz ya da yeni bir ilişkinin başlaması için sağlıklı e, koşulları sağlayamıyoruz. E, eski düşünsenize, ilişki bitmiş, e, adam ya da kadın kendi hayatına bakmış, evlenmiş ya da sevgilisi var. Ama siz bir düzen kuramamışsınız. Hala içinizde o kişiye karşı kin var, öfke var, nefret var, sürekli onu takip ediyorsunuz, düşünüyorsunuz. Evliyseniz çocuklarınız, ortak çocuklarınız varsa çocuklarınız vasıtasıyla karşı tarafı taciz etmeye çalışıyorsunuz vesaire vesaire bunlar. Aslında bu bütün yaptığınız şey karşı tarafa değil, kendinize, yani bize zarar veriyor. Bu bölümün konusu ilişki içinde mahsur kalmaktan bahsederken tam olarak bundan bahsediyorum. İlişkinin bittiğini kabullenmekte zorlanıyoruz. Bitme sürecinde e, bir takım duygularımız ortaya çıkıyor. Öfke, kızgınlık, korku, yoksunluk, yeni hayata nasıl alışacağım, ne yapacağım? Bütün bu duygular gün yüzüne çıkıyor. E, ilişkiyi bitirirken bu korkularla baş etmekten de korkuyoruz. E, ve yasımızı tutmuyoruz. E, belki üç beş ay tutacağımız yas bizim gelecekteki hayatımızın kolaylıkla akmasına, kolaylıkla şekillenmesine neden olacak. Ama o insanoğlu acıdan kaçtığımız yer var ya, o acıyı üç ay, beş ay bilmiyorum, herkese göre bu süre değişiyor. Kimisi için belki de o acının içinden geçip yasını tuttuğu zaman belki de bir ay, belki de iki ay. Birazcık şeyden bahsetmek istiyorum. Dünyada bu işler nasıl oluyor, nasıl yönetiliyor? Bunun bilimsel olarak açıklaması var mı? Ona bahsetmek istiyorum. İsviçreli psikiyatrist Elisabeth Kübler diyor ki, yas tutmayla ilgili beş aşamayı yaşamazsanız siz mevcut ilişkinizin içerisinde ya da biten ilişkinizin içerisinde mahsur kalırsınız. Bu nedir? İlişkinin yasını tutmanın beş aşamasını da şöyle tarifliyor. Bir tanesi en baştaki inkar, ikinci kızgınlık, üçüncü pazarlık, dördüncü depresyon, beşinci de kabullenme. Zaten kabullenme aşamasına geldiyseniz oh yırtmışsınız demektir. Şimdi birazcık bu aşamalardan bahsetmek istiyorum. Birinci aşama inkar aşaması. Yani bir türlü ilişkinin bittiğini kabullenmiyoruz.
Ee, neden bunun sizin başınıza geldiğine dair bir sürü sorgulamalardan geçiyorsunuz, geçiriyorsunuz kendinizi. Ee, bunda bir yanlışlık olduğunu düşünüyorsunuz. Bir, bir süre böyle gidiyor. İkinci aşamada kızgınlık aşaması. İnkar aşamasındaki e, devreye girmeyen duygular burada devreye giriyor. Öfkeler, e, sinir nöbetleri, e, artık neyse içinizdeki duygu, e, bütün negatif duygularınız açığa çıkıyor. Üçüncü aşamayı söyleyeyim. Üçüncü aşamada pazarlık aşaması. Yani kendinizle bir pazarlığa oturuyorsunuz. Ya şöyle olsaydı böyle olur, böyle olsaydı böyle olur. Belki ben şimdi bunu yaparsam belki gelir gibi gibi zihin senaryolar üretiyor. Bir sürede böyle kendimizi oyalıyoruz. Ondan sonra e, en zor <laughs> aşamalardan birisi depresyon aşaması. Aslında bir e, ilişkinin arkasından yas tutma sürecinin en önemli adımlarından bir tanesi o depresyon sürecini yaşamaya gönüllü olmak. Biz sanıyoruz ki ilişki bittikten sonra oh bitti, ne güzel, şimdi her şey e, her şey düzelecek, e, benim bütün hayatım yoluna girecek. Eğer derin bir e, içinizde derin bir duygunuz, üzüntünüz, acınız varsa lütfen bunu da yaşamaya izin verin. Depresyona girmeniz gerekiyorsa buna da girin. Çünkü acının içinden geçmeden o düzlüğe çıkmak biraz mümkün olmuyor. Depresyon aşamasında da e, insanda büyük bir mutsuzluk hali, umutsuzluk hali, niye bunun senin başına geldiğine ilgili sorgulamalar, sorgulamalar. Bu süreç ne kadar kısa olursa, bunun e, bazılarımız yaşıyoruz, bazılarımız yaşamıyoruz ama bu süreç ne kadar kısa olursa e, bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Bir sonraki aşamada aslında oh tamam kefeni yırttık aşaması, kabullenme aşaması. Bu dört aşamayı geçtikten sonra diyoruz ki tamam kardeşim, e, bu ilişki yaşandı, bitti ve ben artık bunun bittiğine kabul veriyorum. Ne kendimi ne de partnerimi, eski partnerimi manipüle etmeyeceğim ve artık kendi yoluma bakmak istiyorum dediğimiz aşama. Bu aşamalara geçmek o kadar kolay değil. Buradan söylemesinde kolay olmadığını biliyorum. Ama buralara geçmeden, yani yasımızı saygıyla tutmadığımızda O zaman yeni bir ilişkiye doğru e, gidemiyoruz. Bazen danışanlarımdan bana e, bununla ilgili soru geliyor ama kimse yok ki. Ama e, işte gönlüme göre kimseyi bulamıyorum ki. Sonra o seanslar sırasında ya da atölye çalışmaları sırasında altını kazıldığımızda hala kişinin kancası diğer ilişkideki kişide. Yani burada bir kanca diğerinde tutulu kaldığı sürece birisine, yeni birisine yelken açmak ya da yeni bir ilişkiye yelken açmak pek mümkün değil. Bu şunun gibi benzedi. Bu, bunu şunun gibi düşünün. Dolabınızda eski eşyalarınızı kaldırmazsanız yenilerine yer açılmaz. Bunun gibi düşünün. Eskileri verdiğinizde yenileri almak için de fırsatlar doğar. Bir ikincisi de sizin enerjinizin ve gönlünüzün başka bir yerde e, olduğu, zaten olmuş olduğu enerjisi dışarıdan yansır insanlara. Bu yüzden kendi merkezinizde, kendi enerjinizde eski ilişkinizin tozundan, toprağından arınmış olarak e, çıkmak istiyorsanız bu ilişkinin yasını tutmanın bu beş aşamasını sağlıklı bir şekilde yaşamanızı tavsiye ediyorum. Bunu ben söylemiyorum. E, ünlü psikiyatrist Elizabeth e, söylüyor. Bununla ilgili e, uzun süre yapılmış çalışmalar var. Denekler üzerinde yapılmış bu çalışmalar. Çalışmaların sonucunda da e, insanların bu yas tutma sürecini yaşamadan feraha ulaşmaları pek mümkün görünmüyor. Dolayısıyla sizin de böyle bir durumunuz varsa bu beş aşamayı yaşayıp yaşamadığınızı lütfen e, gözden geçirin. E, çünkü zaman geçiyor, ömür geçiyor. Düşünsenize e, otuz yaşında bir ilişki yaşadınız, beş sene sürdü ve bitti. Siz e, kırk beş elli yaşına geldiniz. Hala o ilişkinin peşinde bir umutla devam ediyorsunuz. Olan kime oluyor? Size oluyor. Zamanınız geçiyor. Belki de önünüze gelen potansiyel aşkları ve ilişkileri kaçırıyor olabilirsiniz. Ee, bu yüzden odağınızı eskiden yeniye doğru çevirmenizi tavsiye ediyorum. En azından üzüntünün beş aşamasını e, öğren, öğrenirseniz bundan sonra, yani bu sadece ilişkiler için söylemiyorum, bu genel bir kavram. E, Hepimizdeki ilişki, daha doğrusu üzüntü aşamaları herhangi bir şey için olabilir. Bu, bu bir köpeğinizi kaybetmiş de olabilirsiniz. Sevdiğiniz bir eşyanızı da kaybetmiş olabilirsiniz. Her neyse, bu ilişkin şeyin e, yani yasın beş aşamalarını sağlıklı bir şekilde yaşamayı ve bedenimizde deneyimlemeyi öğrendiğimizde bir sonraki ilişki bitiminde, bitmesin tabii ki ilişkiler, sevdiğiniz insanlarla devam etsin ama bu sefer bedende, zihinde, ruh da bunu öğreniyor. Bir sonraki aşamalarda ya da bir sonraki ilişkilerde, bir sonraki olaylarda çok daha kolay e, atlatabilirsiniz. E, Her şeyden önemlisi ne biliyor musunuz? Yasınızı yaşadıktan sonra kendi flört enerjinizi açığa çıkarabiliyorsunuz. Öbür türlü enerji, o flört enerjisi bedenimizin bir yerlerinde e, saklı ve baskılı kalıyor. Dolayısıyla eski eşinizin, ilişkinizin yasını tutabilme cesaretini gösterdiğiniz zaman evren de size yeni ilişkileri getirecek fırsatlar yaratıyor. Ee, benim bugün size söyleyeceğim e, en önemli şeylerden birisi bu beş aşamayı lütfen pas geçmeyin. Bir bakın. Eğer bir yerlerde takılı kaldıysanız dönün, e, en çok andığınız ilişkiyi gözden geçirin. Hatta şöyle bir e, şifre veriyorum. Oturun, gözlerinizi kapatın ve düşünün. Şu an benim kalbim nerede ve kiminle? Benim kalbim, ruhum şu an hangi ilişkimde takılı kaldı? Bir buna bakın. İlk gelecek olan kişi doğru kişidir. Ve bu kişiyi sevgiyle kendi yoluna uğurlayın. Sonra siz kendi sevgi yolunuzda yürüyün. Lütfen bunu yapın. Bir sessiz bir alan bulun kendinize. Gözlerinizi kapatın. Ee, bir meditasyon müziği açabilirsiniz, mum yakabilirsiniz. Gözlerinizi kapatıp o gelen ilk kişiye uğurlar ola. Bana verdiğin her şey için teşekkür ederim. Bundan sonra ben kendi yolumda ilerleyeceğim. Seninle çok güzel bir ilişki yaşadık ama bitti. Bakın dilinizden söylediğiniz şey, bilince gelen şey, bilinçaltınızdan bilincinize gelen şey mutlaka sizi harekete geçirir. Bitti kelimesini kendi ağzınızdan da duyarsanız gerçekten bu sizin atlatamadığınız bir yasınız varsa atlatmanıza e, faydalı olacaktır. Bugünün şifresi olarak da bunu buraya bırakıyorum. Siz bir sonraki programda konuşmamı istediğiniz sorular, konular olursa lütfen bizlere ulaşın. E, o konuları gündeme getirelim. Merak ettiklerinizi cevaplayalım. E, bugünlük bu kadar diyoruz. Sevgiyle, e, aşkla, güzel ilişkilerle, geçmişin yüklerini sırtınızdan indirdiğiniz ilişkileriniz olsun, zamanlarınız, günleriniz olsun. Hoş gelsin, hoş gelsin yeni ilişkiniz. Hoşça kalın. Bay bay.